Ne mutlu bana ki yine bir yaza denk gelen Ramazan menülerini beraberce yapacağız. Göz açıp kapayana kadar geçiyor ama önümüzde bir ay var. Akıllı bir başlangıç yapmak istiyorum. Ben şimdi elimde bir listeyle CarrefourSA'ya giriyorum. Mutfağımı kolaylaştıracak, işimizi hafifletecek bir liste bu. Ve her zamanki gibi ne lazımsa buluyorum marketimde. Benim elimde incir reçeli var. Babaannem çok güzel yapardı. Ben şimdi hem lezzetine hem sağlığına güvenerek CarrefourSA reçellerini evime götürüyorum. Ramazan'da pek balık yemiyoruz biliyorum ama yazın bir ay balıksız kalmayalım. Üstelik deniz levreği buldum. Bir balık menüsü yapalım. Önden lif soslu bir balık çorbası, arkasından da fırında levrek. Bence güzel bir menü olacak. Ben yine CarrefourSA'da çok zevkli bir alışveriş yaptım. Alışveriş sepetim tamam. Bakalım bu sepetten ne yemekler çıkacak? Sizlerle neler paylaşacağım? Heyecanla hepinizi mutfağıma bekliyorum. Ben Ramazan'a hazırım. Sizlerle annemden ve anneannemden öğrendiğim tarifleri paylaşacağım için ayrıca çok heyecanlıyım. Umarım her gün böyle mutlu sofralar kurarsınız Ramazan'da ve geçmişle gelecek arasında hoş bir bağ olursunuz.